Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Gel geri. Bas.
Yangını çıkaran rüzgar bizde Poyraz rüzgarıdır. Kuzeyden gelen kurutucu rüzgarlardır. O rüzgarlar sırasında çıkar yangınların büyük bölümü ve büyük yangınların çoğu. Serik ve Manavgat bu rüzgarlara açık olan bir yerdir. O nedenle de en büyük yangınlar ve en çok yangın bu coğrafyada çıkar. Bunu engellemek için yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu gelen yangınlara karşı ormanlarımızı koruma altına almaktır.
Nasıl?
Bu ormanları koruma altına almak için de yapacağımız şey rüzgar perdeleri oluşturmaktır. Benim yaptığım araştırmada servileri sık dikilmiş servilerden yangın rüzgar perdeleri oluşturursanız rüzgar hızını %60 oranında azaltıyorsunuz. Bu rüzgar yangın riskinin de %60 oranında azaltılması anlamına gelir. Çıkan yangınların şiddetini de aynı oranda düşürebilirsiniz. Yapılan ağaçlandırmaların hiçbirisi bu işte kuzey yönlü rüzgarlara karşı ağaçlandırma veya ormanlaştırma alanlarımızı ihata etmeden yaptık. Aynı hatalar bütün bunların söylenmiş olmasına rağmen Manavgat'ta yeniden yapılıyor. Bakın öyle bir yanlışlık yapıyoruz ki 20-25 bilemediğiniz 30 sene sonra yanacak ormanları, ağaçlandırmaları yapıyoruz. Hem de kamuoyunun, sivil toplum örgütlerinin desteklerini alarak.
Çok büyük yanlışlar yapıyoruz. Bakın, ağaçlandırmak değil, yangına dirençli orman kurmak gibi. İşte dediğim gibi yangın perdelerini, rüzgar perdelerini yaparsanız azaltırsınız. Bu yangına dirençli orman kurma ve yönetme diye kitabım var. Yani TÜBİTAK destekli bir araştırma sonunda yazdık, hiç dikkate alınmıyor. Yangına dirençli orman kurmak gibi bir sorumluluğumuz olmalı. Ne Manavgat'ta 2020 senesinde ne de 2008 senesindeki büyük yangınlardan sonra böyle bir ağaçlandırma yapılmadı. Hiçbir ağaçlandırma alanımız böyle değil. Orman yanan alanlar içerisindeki ağaçlandırma alanlarının payı bugün itibariyle %65 civarını falan buldu. Bakın, bu ormancılar eliyle, uzmanlar eliyle orman yangınlarına hiç direnci olmayan, dayanıklı olmayan ağaçlandırma alanları yaratıyoruz demek ki bu çok önemli bir söylemdir. Öncelikle bunun önlemini almak zorundayız. Ama 30 sene sonra 20, hatta bu iklim değişikliği falan dediğimiz şeyle 15-20 sene sonra yanabilecek ormanlar kuruyoruz. Çünkü 20-15 yaşından sonra bizim Kızılçam ormanları, Akdeniz maki iklim kuşağının ormanları kolaylıkla yanabilecek bir yaş dönemine giriyorlar. İşte bunların hepsi biliniyor. Bunlara karşı önlemlerin alınması gerekiyor öncelikle. Allah!